Gel.
Şşş.
Aa, hoş geldin komşu.
Merhaba. Hoş bulduk. Ee, diyorum ki bir trene gidelim ya. Ondan sonra Luna Park'a gideriz. Ondan sonra ezan okuyacak. Camiye gideriz. Namazımızı kılıp geliriz ya yeniden.
Aa, olur, çok iyi fikir.
Gideriz hemen. Aynen, sıkılmıştım zaten.
Benim de çok canım sıkılmıştı aynen.
Öf, neyse gel. Öncelikle durdum arkadaşlar. Bir dakika, film moduna devam edeceğiz birazdan. Ee, kesinlikle bu dalga amaçlı değildir. Sadece öylesine oyunda e, böyle şeyler yap, yapmış Burak. Ee, kesinlikle dalga amaçlı kullanmıyoruz bu şeyleri. Ee, hemen devam ediyoruz. Bu arada haritayı beş yüz like'a veriyoruz ve Burak'ın kanalı açıklamada var arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz. Seviniriz. Ee, ona da abone olmak zorunlu zaten. Ee, haritayı verebilmemiz için. Hey dostum, ben iki tane almıştım. Sende de var mı? He, tamam.
Var kardeş.
Ben evden almıştım kardeş. Neyse ben biniyorum. Sen bin önce. Ben seni ittireyim.
Ben bineyim önce. Gel hemen arkamdan.
Ben de biniyorum hemen arkandan. Tamam. Evet. Wow.
Çok zevkli.
Aynen.
Kabe.
Oha. Oo, bir anda kutsal müzik ee, hissettim içimde böyle. Arkadaşlar bu arada bunu Burak yaptı. Ee, Kabe'de Kabe'yi yaptı. Ee, herhalde dünyada ilk yapıyor değil mi? <laughs> Dünyada ilk oluyor değil mi? Kabe'de Kabe'yi yapan Müslüman. Evet. Kabe'de Minecraft'ta Kabe'yi yapan Müslüman. Evet, öyle diyelim. Ee, neyse arkadaşlar, kesinlikle dalga amaçlı değildir. Tekrar söyleyeyim. Ee, haritanın ilki dediğim gibi var. Bu arada neden böyle bir şey yaptı böyle bir şehre? Ee, arkadaşlar önceden ilk Kabe'yi yapmıştı. Sonra şehrinin devamını getirmiş öylesine. Ee, onu öylesine yana yapmış. Hemen bir gösterelim istiyorsanız hatta. Ee, şöyle bir gösterelim değil mi? Şöyle gidelim. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, oraları bildiği için, gittiği için ee, tam yapmış, benzetmiş yani. Şimdi şöyle yukarı çıkalım. Ee, burası ikinci kat. En üst kata çıkıyoruz şimdi.
Gel gel buraya.
Heh, aynen buradaydı. Heh, tamam işte. Böyle arkadaşlar. Hemen şimdi devam edelim filme. İniyorduk.
Sefalar veriyor sana.
Evet, Luna Park'a gidiyoruz. Oraya, oraya onlar bakar zaten. Ee, izleyiciler bakar. Ee, şimdi nereye gidiyorduk? Heh. Luna Park'a gidiyorduk. Dostum gel bir de Luna Park'a gidelim ya. Salıncağa falan binelim, ondan sonra camiye gidelim falan.
Ben acıktım ama bir şey mi yesek önce?
Yok ya, sonra yeriz.
Kanka bugün maç vardı sanki ya.
Kimin maçıydı?
Türkiye İngiltere'nin mi ne böyle?
Ha tamam o zaman gideriz ya. Aa burada mı?
Burada burada.
Ha tamam o zaman gideriz.
Türkiye Arena.
Ee, bir jeton beş dolar. üç tane hatta dur. altı tane jeton alabilir miyiz? üç şeye bineceğiz. Evet tamam. Ee, sen bir salıncağa bin, ondan sonra ben bineyim.
Tamam.
Nasıl, eğlenceli mi?
Oo. Çok eğlenceli. Atlı salınca.
İn bir ben de bineyim. Ben binemiyorum çünkü senin atın. Evet. Abi binemiyorum evet. Neyse sorun olmaz. Ee, gördünüz zaten. Ee, çarpışan arabalara gidelim bir de. Gel hemen şuradan. Bu arada arkadaşlar çarpışan arabalar göster, göster ya öylesine e, çalışmıyor yani kesinlikle. Bunu da söylemiş olayım. Ee, şöyle oturalım. Evet, ben mora girdim.
Ben de maviye girdim.
Tamam. Gel şimdi çıkalım hemen buradan. Burayı gösterdik. Ee, şimdi off kastı. Ee, şuradan da girelim. Hemen roller coaster arkadaşlar. Bu roller coaster yapmak için bayağı bir uğraştım. Ee, Burak da çarpışan arabaları yapmak için bayağı bir... Ee, şimdi hemen şuradan hiç vagon alma ya oradan sandıktan. Bende vardı.
Bende ne var?
Tamam ben biniyorum. Ya da ilk sen bin al. İlk sen bin buradan.
Tamam. Tamam.
Aferin aferin. Şimdi geri gelecek o, bekle. Bin bir daha. Al, aynen tamam. Bin hemen.
Bir dakika ya.
Tamam. Hemen şimdi ben de bineyim arkamdan. Böyle. Tamam. Arkadaşlar roller coaster için de bayağı uğraştım böyle. Dönüyor falan bayağı iyi ya. Evet ilerliyoruz şu an. Evet yavaşlıyor burada arkadaşlar. Ee, sonra lan düşüyordum az daha.
<laughs> Gitmiyor.
Evet burada bayağı yavaşlattım bilerek. Daha hoş olsun diye. Ve şimdi hızlanıyor arkadaşlar, aşağı iniyoruz. Ee, o sırada burada izleyelim. Ee, yani güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş buradan çıkıyoruz. Ve aşağı ineceğiz şimdi.
Yani çok güzel.
Hop.
En güzeli ben şey Kerem'in yaptığında aşağıyı çok beğendim.
Aynen. Aşağı iniş. Buraya da bir şey olmuş. Kırmışız burayı. Neyse düzeltiriz. Ee, şöyle gidelim.
Bu kadar uzun muydu buraya?
Şuradan çıkalım. Aynen ben, bana da uzun geldi bayağı bir. Evet ve aşağı düşüyoruz arkadaşlar ve Allah!
Oy. Oo. <laughs>
Evet düştük bayağı hızlı bir şekilde kastı.
Kastı bayağı bir.
Çünkü ikide bir mesaj geliyor telefonuma nedense. Ee, neyse burada inelim. Bunlar burada kalsın Burak. Evet. Ee, Game C'ye geçelim hemen.
Tamam.
Game Mode C.
Evet arkadaşlar, hemen camiye gidelim hemen şuradan. Ee, ezan okuyor diyelim. Ee, şimdi eğer terbiyesiz olsaydım arkadaşlar, ee, para göz falan olsaydım arkaya şu an ezan sesi koyardım ama e, gösterge amaçlı yaptığımızdan dolayı burası şadırvan arkadaşlar.
Şadırvan abdest. Abdestsiz yapılmazlar.
E, buradan abdest falan alıyorsunuz işte. E, ondan sonra burası da neydi burası? Üst kat.
Kadın mescidi.
Heh, Kadın mescidi. Tamam, camiden çıkalım. Cami de güzel. Şimdi Türkiye İngiltere maçı vardı değil mi?
Aynen.
Sen doğu tribününe gir, ben başka bir tribüne gireceğim ya. Aynen, hemen şuradan ilerleyeyim. İlerleyeyim şuradan. Evet, şurada varmış ya bir tane. Evet. Güney tribünü varmış. Güney'e girelim hemen. Yalnız Burak güney, güney doğuyu yanlış yapmışsın. Ters yapacaktın. Yanlış yapmışsın. Buraya güney yazacaktın. Buraya kuzey yazacaktın. Evet. Ee, şimdi çıkalım hemen buradan ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kaleciler duruyor burada. Ee, gerçekten güzel bir stat. Ee, izleyebilirsiniz oturup. Evin çatılarına da atlayabilirsiniz böyle. Ee, okulda var arkadaşlar. Okulu gösterip hemen videoyu bitireceğim. Ee, şöyle okula girelim.
İnternet kafede var.
Aa, internet kafe burası, öncelikle bunu, bunu göstereyim.
Daha bir sürü şey var da.
İnternet kafe böyle. Ee, onun dışında burası neresi? Okul mu?
Neresi?
Burası.
Neredesin?
Bak. Burası.
Orası okul.
Tamam, okulun içine girelim arkadaşlar buradan. E, buradan giriyorum. Normalde kapısı vardır okulun. E, lan dur, bir yeri kırdım yanlışlıkla. Nerede bu blok? Ha, şurada. <laughs> Sen de mi kırdın?
<laughs> Evet.
Tamam, koydum ben.
Ha.
A sınıfı arkadaşlar burası. A sınıfına girelim hemen. Görmüş olduğunuz gibi A sınıfı gerçekten güzel yapılmış. Ee, ondan sonra ilerleyelim. Burada ne varmış? Öğretmenler odası. Ee, burada da öğretmenler odası gerçekten güzel. Ee, onun dışında karşılarında ne varmış? Bunlara bakalım önce. Ee, neymiş? C sınıfı, B sınıfıdır bu da herhalde. Aynen, B sınıfıymış. Kuş susar mısın lütfen? Evet. Burası D sınıfıymış. Burak hepsini sınıf yapmışsın maşallah. Tuvaletlere bakalım. Ee, erkekler tuvaletine girelim hemen şuradan. Ee, evet gerçekten e, erkekler tuvaletine benzememiş ama e, olsun. Evet, buradan sifon falan. Ee, güzel olmuş. Şimdi buradan çıkalım. Kızlar tuvaleti de aynı arkadaşlar, göstermeme gerek yok. Burası nereymiş? Ee, kantin, kantin evet. Kantine girdik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ama aslında kantinin kapısı bu. Buradan siz girmeyeceksiniz. Burak her yere kırıyorsun maşallah. Burada sıra falan var işte. Ee, onun dışında burada muhabbet edersiniz, oturursunuz, gidersiniz basketbol oynarsınız dışarıya çıkıp. Gerçekten güzel bir okul olmuş. Burak, okulun girişi nerede?
Düz git.
Ha, burasıymış okulun girişi arkadaşlar.
Bekçi Bekir de var orada.
Evet, Bekçi Bekir. Evet. Ulan Bekçi Bekir. Ulan beni deli etme, yemin ediyorum sinirlendim bak.
Neyse arkadaşlar, e, harita böyle hemen bir yukarıdan gösterecek olursam e, gerçekten gayet güzel harita.
Daha bir sürü şey var da hepsini gösteremiyorum.
E, ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Burak'ın kanalına abone olmayı unutmayın. E, videoyu da like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. E, bu arada neden beş yüz like'a veriyorum arkadaşlar? Çünkü e, bu, bu haritayı yapmak kolay değil arkadaşlar. Ne kadar uğraştım bu harita için?
üç ay oldu.
üç ay, abartma lan.
Ama çok o- böyle şey oynamadan böyle.
E, her gün oynamadın.
Sen aynen aynen.
Haftada bir filan.
Aynen.
Neyse çıkalım o zaman arkadaşlar. Ben burada videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.